Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve bu benim YouTube'daki ilk videom. Yani şu anda oyuncaklarımı toplama videosu çekiyorum. Tabi demiştim bu benim YouTube'daki ilk videom diye. Yalnız ama oyuncaklarımı toplayıp şu anda sizlerle siz de göreceksiniz. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda geldik. Şu, şundaki şu hale bakar mısınız? Arkadaşlar bu arada bunun sibobu var. Böyle havası. Benim gizli yerim. Şimdi kendim oyuncakları dağıtmadım. Başıma çok şey geliyor. Yerde benim iskelet. Dakika misket. Dakika. Tek attı. Beni de göster. Arkadaşlar şu anda misketlerimi topluyorum. Sesler kıkır kıkır. Arkadaşlar şu an bitti bunlar. Islatmayı böyle kalıyor olmaz. Arkadaşlar şu anda ıslatmayı sokmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şu an sokabileceğim. Evet soktum. Soktum. İlk defa bir ıslatmayı soktum. Şimdi karşıya anladım arkadaşlar. Şimdi sokacağım. Ya, toplama işleri azıcık zor. Tabii siz de bana öyle bakmayın. Annenize falan yardım edin. Yani anneniz çok yoruluyor. Bir de daha yaşlanacak anneniz. Yardım etmeniz lazım. Şimdi topluyorum ve odamız parlak parlak oldu.